Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben Gamer Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Pasha Fencer oynuyoruz. Sürekli o reklamlardan çıkan Can Yaman'ın oynadığı bir reklam. O bir oyun. Pasha Fencer. Okunuşu böyle. Ama İngilizce okunuşu Pasha Fencer. Türkler biz böyle, ben böyle okuyorum ama Pasha Pencer, Pencer. Ama neyse, Pasha Fencer diye okuyor. Pasha Fencer diye okuyalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklenirken biz de bir şeyler yapalım. Aha. Sesler geliyor. Ya abi şunun oyunun sesini kapatmak. Tamam tamam. Başlat. Neye giriş yapılıyor? Ha. Ben bunu istemiyorum. Büyülü gece ne? Ben bunu istiyorum. İsmim savaşçıya yakışır bir isim olsun. Evet, savaşçıya yakın bir ismini yapacağım. Evet, ismimiz Zeki oldu. Çünkü benim ismim Zeki değil. Zeki oldu ismimiz. Abi şunun sesi çok kötü. Tamam, sesim geliyor mu? Azıcık dursun. Sesini beğendim çünkü. Can Yaman'a benzedi. Keşke ismini Can Yaman koysaydım ya. Oyunu imzalamış. Kaynak yükleniyor. Ana oyun kaynak mı yapıyor? Yapmıyor mu? Kaynak yükleniyor diyor çünkü. Pasha Fencer. Girdik oyuna. Sefere mi başlayayım? Oo. Şöyle tamam tamam değil. E bunlar klonlanıyor ya. Ne oluyor lan? Vay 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 Zekiciğim, ikinci seviye olmuşsun. Kuşan. Evet.
Neyse artık gitme vakti. Lan gidemiyoruz. Bunlarla savaşamadık. Kazamız mübarek ola. Otomatik oynuyor. Biz nereye? Dur bu otomatik oynarken ben bir su içmeye gideyim. Evet, yiyip içtim. Bir şuraları bir keşfedelim ya. Ama reklamlarda ücretsiz şeyler olduğunu söylüyor. Nerede bunlar? Nerede bu ücretsiz şeyler? Mağazaya girelim. E bak. Hani borcunuzu ödüyordunuz? Nerede? Birazcık yükle diyor. Ee, birazcık yükle ne? Hani hediye veriyordunuz? Allah Allah. Hediye vermiyorlarmış. Hani her şeyi ücretsiz veriyordunuz? Oyun kasıyor ya. Tamam. Lan Arap çıktı. Beni takip ediyor. Demek ki Türk. Oha. İskelet köpeğimi. Şimdiden dört dakika mı olmuş? Ya ben şunun bir levelini geliştirip geleyim. Arkadaşlar yaklaşık birkaç dakikadır otuz birinci seviyeye kadar ulaştım. Şimdi e, bineğimi alayım. Binek. Bakın binek var. Benim atım nerede bir dakika? Aha bak atımız burada arkadaşlar. Durunca size otomatikman geliyor. Ben de ev biraz yoruldum. İki görev daha yapıp bırakacağım. Arkadaşlar yani oyun eğlenceli. Tavsiye ediyor muyum? Evet, size kalmış bir şey. Neyse gençler, umarım video beğenmişsiniz. Beğendiyseniz lütfen aşağıdan like atmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olun. Görüşürüz. Bay bay.